Herkese merhaba arkadaşlar. Seri Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdullah. Bugün sizlerle beraber Game Dev Tycoon oynıyacağız. İsme falan hiç şey yapmadım. Ee, hiç koymadım. Öylesine bir oyun olacak. Yani istediğimiz zaman gireceğiz, oynayacağız. İste- istemediğimiz zaman oynamayacağız. Ee, öyle bir şey olacak. Ama şöyle de çok saçma olur. Hiç ses olmaz. Ben de hamdan çeksem daha iyiydi. Ama şöyle bir şey. Sesi şuradan şöyle kıstık mı işlem tamam olacak. Şimdi oyunumuz bir. Oyunumuz ne olsun? Öylesine. Yok öylesine. Öylesine iyidir ya, öylesine. Of, öylesine de okul çok manyak olur. Rol yapma da çok manyak olur. Bunlar Y altmış dört için çıkartalım hadi. Şimdi oyunumuzun motoru, motor yüksek, oynanış yüksek, hikayeler full alt. Hiç olmasın hikaye. Evet bakalım. Diyaloglar full. Bölüm tasarımı hiç yok. Yapay zeka full. Hadi hayırlısı. Dünya tasarımı full. Grafik full, ses full. Hadi bakalım. sekiz tane bug verdi ya la. Çok iyi abi. Teknoloji on yap sana lütfen. Neyse, aa, aslansın be. Lan dur, hatalı gitti. Allah sen ne yapma, hatalı gitti. Buk, buklu buklu oynuyorlar şimdi oyunu. Para israfı. Peh. Yemedi arkadaşlar. Bu yemedi. Bu ye yeseydi bu çok manyak bir şey olurdu ama yemedi maalesef.
Neyse hemen bir tane daha oyun geliştirelim. Ya da dur, ilk önce bir araştırma yapalım. Dans olsun. Dans oyunu yapak bir de. Bok gibi oyun yap yapalım hadi. Bok gibi oyun candır, gerisi heyecandır kardeş. Evet, hemen yeni oyun geliştir. Oyun da ne bekleyin. Aha dur, buldum. Buldum buldum, sil. Bakın şimdi ismi en son koyacağım. Kalkla oturmaya mı geldik? <laughs> Abi dans kalkla oturmaya mı geldik? O nasıl iyi? Şimdi hikayeler orta olsun. Motoru şöyle yap. Kırmızı uyarı yemişim, kırmızı uyarıyı ya. Daha ilk böyle böyle bölümden batırmam ben bu şirketi. Diyalogları birazcık kıs, bölüm tasarımını yükselt. Yani daha mantıklı. Öyle değil mi? Daha mantıklıdır yani. Neyi satmış ya ama verdiğimiz para çok, kazandığımız para asla zarardayız. Hadi bakalım bu oyundan şöyle güzel bir para vuralım beyler hadi. Çok güzel. Düzelt onu. Tamam, bitir. on altıya on iki çok iyi. Oo, çok güzel, ikisine de bir yeni rekor. Yeni bir rekor. Kalkla oturmaya mı geldik? Çok güzel. Harika baby.
yedi altı yedi sekiz çok güzel. All Games aslansın be. Bundan parayı vurduk, evet. Oha oha oha. Of, çok manyak sattı. Tekte altmış üç ayran çok iyi. Oha. Çok manyak sattı la. Of, kıyamet sonrası aksiyon. Aslında maceraya daha fazla kaçıyor. Bence. Kıyametin kendisi. Macera platformu. seksen dört bin çok güzel. yetmiş sekiz bin. Motor full. Hikaye full. Hepsi full. Hadi hayırlısı. Diyaloglar şöyle olsun. İyi, iyi satmış. İyi kazandırmış. yüz altmış iki bin iyi, iyi bir para. Ee, tamam da geç bunu. Evet, hadi bakalım. Bir şeyler daha vermeyeceğim. Neden bana bir şeyler daha vermiyorsun? Neden beni sevmiyorsun? Ne oynaya yana dedik. Kıyametin kendisi için açıklamalar gelirken Seri Oyuncular kanalı hayal kırıklığına uğradı ve pek eğlenceli değil dediler. Eğlenceli değil. Ve macera oyunlar G altmış dört için iyi çalışıyor. All Games ne tür bir mantıklı açıklama yap yaptın lan? Çok mantıklı açıklama yaptın aslında. Oyunumla alakalı oyunumu sana gösteriyorum. Sen bana G altmış dörtü iyi gösteriyorsun. Ne mantıksız açıklamalar bu. Moda. Moda'da simülasyon olur. G altmış dört içinde iyi çalışıyor. Kapak.
Son bir oyun daha yapacağım. on dakika olmuş bile. Hangi ara on dakika oldu ya? Ya gel ya git. İleri. İleri. Şunu şöyle yap. Şunu da şöyle yap. Diyaloglar şöyle olsun. Bunlar zaten flap her zaman. Her zaman hacı dedi. sekiz tane hata buldu. Hadi hayırlısı bakalım. Çok iyi. Bitir. İyi, öyle kö-, kötü değil. Seviye iki olduk. Çok güzel. Seviye iki. Hadi hayırlısı. Gelsin. Ya gel ya git ulan. Hadi. P. Sönük. P. Yerine göre eğlenceli. Harika. Hadi All Games. Harikasın. dört buçuk beş civarı bir şey oldu. Hadi güzel sat. Yine iyi sattı ya bence. Hayran da ka-, kazandırıyor bize. Evet arkadaşlar, ne yapalım dilerseniz bu videomuzu burada sonlandıralım. Game Dev Tycoon güzel bir oyun. Ee, bunun devamı gelecek ama aralarda sıralarda iki günde bir, üç günde bir. Öyle diyebilirim. Ee, böyle büyümeye devam edeceğiz. Ben oyun dışı hiç oynamayacağım. Çünkü geçen oynadım. Bölümde hiçbir şey olmadı. Bölüm dışı bir tane oyun yaptım. Param kaçta eksiyken beş yüz bin mi altı yüz bin mi ne oldu? Oyun bayağı çok manyak bir şekilde sattı. Şans diyorum. Evet, herkese iyi günler. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.